Arkadaşlar bunu kim yapabiliyor ki? Şey ben şey ben burayı çok pis kullanıyorum. Annem düzeltirse iyi olur. Neyse, bunu kim yapabiliyor ki? Şunu göstereyim ilk önce. Tabii şöyle durma değil. Neyse. Yapıyorum. Yapıyorum arkadaşlar. Bu değil tabii. Böyle anam böyle elsiz. Yani elleri şu tut e, şu elleri tutmayacağız. Yani kafamız sadece değecek. Ama fail oldu. Deneme iki. Hop. Onu, onu. Bak. Bundan kastediyordum. Bunu kimler yapamıyor? Al, yorum atar, yorum atarsa çok sevinirim. Bunu kimler yapabiliyor ki? Hadi yapın. Kimler yapabiliyor? Haydi bay bay. Kimler yapabilecek bunu? Görmek istiyorum.